Şimdi Bursa haline gideceğiz. Atlara bir havuç alacağız. Maydanoz alacağız. Birkaç malzeme alıp çiftliğe döneceğiz. Şimdi şahsi aracınızla gelirseniz buradan bu şekilde girebiliyorsunuz. Çıkışta bir ücret ödüyorsunuz. Ya 5 TL ya da 10 TL gibi bir şey olması lazım. Sabah erken gelmek lazımdı ama yetişemedim. Yani yine 5 gibi falan geleceksin ki tam malzeme bulasın. Şimdi bilmiyorum içerisi nasıl. Var mı yok mu, açık mı değil mi? Bir girelim içeriye. 20 tane maydanoz aldık. Şimdi 200 lira, 10 lira aldık demetini. Şimdi bir çuvalda havuç alacağız. Arabaya koyalım. 220'den de havuç aldık. Çuval. Bir kasada mandalina aldık. 11 kilo geldi, 30 lira kilosu. Bu kadar yeter. Şimdi iki çuval havuç aldık. Ondan sonra bir kasa mandalina aldık. 20 tane de maydanoz aldık. Toplam hepsine 970 lira para verdik. Yani hal bu yüzden biraz daha uygun. Hem de çok uygun yani. Şimdi 25 lira da çıkış ücreti verdik. Yani 995 lira harcamış olduk. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere.